Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle ikinci sınıf Türkçe ders kitabında bulunan Uçurtma Tekerlemesi adlı şiiri ve onun etkinliklerini yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Evet, uçurtma tekerlemesi. Uçurtmamın bir huyu, oyun sever kuyruğu. Tek isteği yükselmek, tepeden yeri görmek. Ona hep engel olan, yel ya da ipi tutan. Bir gün yelden diledi, beni göğe sal dedi. İpim kopsun gideyim, gökyüzünde gezeyim. Yel üfürdü, gürledi, dileği gerçekleşti. İpi koptu pıt diye, uçup gitti göklere. Gördü yukarıdan yeri, gölleri, denizleri. Kıvrım kıvrım ırmaklar, sıra dağlar, ovalar. Gönlü birden şenlendi, ufkum açıldı dedi. Bildiğim ne az imiş, oysa ne çok var imiş. Daha yükselsem eğer, görürdüm neler neler. Evet arkadaşlar, şiirimizi güzel bir şekilde okuduğumuzu düşünüyorum. Evet, şiiri okurken belirli ölçülere dikkat etmemiz gerekiyor. Dikkati şiire yoğunlaştırmak, işitilebilir bir ses tonuyla okumak, heceleme, tekrar, geri dönüşler, uydurmalar yapmamak, vurgu, tonlamaya ve telaffuza dikkat etmek, bunlar çok önemli arkadaşlar. Öğretmenim bunlara verdiğim cevap hayır ise ne yapacağım? Tabii ki de tekrar gideceksin ve tekrar şiirini okuyacaksın. Teklemeden, hecelemeden, tekrar geri dönüş yapmadan okuyana kadar tekrarlayacaksın. Bir de bir tüyo vereyim size arkadaşlar. Uçurtma Tekerlemesi şiirini biz yapmıştık arkadaşlar. Onun şarkısını şöyle sağ üst köşede bulabilirsiniz. Tamam mı? Şarkıyı ezberleyin olur mu? Hadi başlayalım. Şimdi de ikinci etkinliğe geçiyoruz arkadaşlar. Şiirin konusunu en iyi anlatan görseli işaretleyiniz. Yani şiirde ne anlatılıyor? Uçurtma oynayan çocuklar mı? Uçurtmanın yapımı mı? Yoksa uçurtmanın gittiği yollar mı? Yaşadığı şeyler mi? Tabii ki de arkadaşlar birinci resim olacak. Şimdi kırk bir ve kırk ikinci sayfalarda bulunan bilgileri bir dolduralım arkadaşlar. Evet, ne varmış burada? Ova, üfürmek, kıvrım, ırmak, gürlemek ve tepe.
Haydi bakalım, başlayalım. Kalın ve gür ses çıkarmaya biz ne diyoruz arkadaşlar? Ne demişti şiirde? Yel üfürdü, gürledi. Evet, bire gürlemek diyoruz. Hemen şuraya bulmacada gürlemek yazıyoruz arkadaşlar. Üfleyerek bulunduğu yerden uzaklaştırmak. He, e, üfürmek arkadaşlar. Aklımıza gelebilecek en iyi sonuç üfürmek. Üfürmek nasıl? Yukarıdan aşağıya. Hadi yazalım bakalım. Evet, devam ediyoruz. Çevresine göre yüksek yer. Evet, yüksek yere biz ne diyoruz arkadaşlar? E, tabii ki de tepe diyoruz öğretmenim. Hemen şuraya tepe olacak şekilde yazalım. Bükülmüş, kıvrılmış şeylerin oluşturduğu kat büklüm. Hmm, ne olabilir? Tabii ki de kıvrım arkadaşlar. Evet, dördü de şöyle soldan sağa olacak şekilde yazıyoruz. Kıvrım. Çevresine göre çukurda kalmış geniş ve düzlük yer. Çukurda kalan geniş düzlük yere ne diyorum? Tabii ki de ova. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Ova. Çoğunlukla denize dökülen en büyük akarsu ve nehire biz ne diyoruz arkadaşlar? Irmak diyoruz arkadaşlar. Hemen şuraya da bir yazalım ve devam edelim. Şimdi sizlere şiirle ilgili soru sorulacak. Onlarla ilgili cevapları vereceksiniz. Haydi başlayalım. Uçurtmanın nasıl bir huyu vardı? Hmm, evet, kuyruğu oyun seviyordu değil mi arkadaşlar? Peki uçurtmanın daha fazla yükselmesine engel olan şey neydi? Ona hep engel olan yel ya da ipi tutan. Evet, yel ya da ipi tutan kişi. Evet, şarkıdan yardım alıyorum arkadaşlar. O kadar çok söyledim ki sizlerin de aynı şeyi yapmanızı istiyorum. Uçurtma yelden ne diliyor? Evet, kendisini göğe salmasını istiyor arkadaşlar. Yel uçurtmanın bu isteğini yerine getiriyor mu? Getirmez olur mu? Üfürüyor, gürlüyor ve onun ipini koparıyor. Peki uçurtma gökte iyice yükselirken neler görüyor? Neler görmüyor ki? Gölleri, denizleri, kıvrım kıvrım ırmakları, sıra dağları, ovaları, yani her şeyi görüyor. Uçurtma iyice yükselince kendini nasıl hissediyor? Evet, ne kadar az şey bildiğini öğreniyor ve durmadan merak ediyor. Ne kadar da az şey biliyormuşum diyor. Evet, Yazılışları farklı, anlamları aynı olan kelimelere biz eş anlamlı kelimeler diyoruz. Yani arkadaşlar aynı anda ikisi de bir sözcük söyleyecekler. Bu sözcükler farklı olacak ama aynı işi görecek. Mesela arkadaşlar, yaşlı kelimesinin eş anlamlısı ihtiyardır. Bakın yaşlı Türkçe bir kelime, ihtiyar Arapça bir kelime. Bu ikisini tutuyorsunuz, aynı anlama getiriyorsunuz. Evet, çünkü aynı anlamda arkadaşlar. Mesela yaşlı adam sendeleyerek yürüdü. İhtiyar adam sendeleyerek yürüdü. Mesela minik kelimesinin eş anlamlısı ne? Küçük. Minik kuş çok güzeldi. Küçük kuş çok güzeldi. Bakın cümlemde herhangi bir değişiklik olmadı. Çünkü minik yerine küçük koyduğum zaman bir anlam değişikliği olmuyorsa bu ne demek oluyormuş? Evet, eş anlamlı. Peki rüzgarın eş anlamlısı ne arkadaşlar? Ha, tet üfürdü, gürledi. Evet, neydi? Evet, yeldi arkadaşlar. Ve biz bununla ilgili bir cümle kuruyoruz. Yel esti, çatılar uçtu. Peki nehir? Kıvrım kıvrım ır, evet ırmaklar. Evet arkadaşlar, ırmak gürül gürül akıyor. Arkadaşlar şimdi de sınıfa getirdiğimiz uçurtma görsellerini sergileyeceğiz. Ve bir uçurtma uçururken ya da uçan bir uçurtma görürken neler hissettiğimizi, neleri hayal ettiğimizi anlatmaya çalışacağız. Anlatmaya çalışırken işitilebilir bir ses tonuyla, vurgu, tonlama ve telaffuzlara dikkat ederek, konunun dışına çıkmadan ve kendimizi özgüvenli bir şekilde ifade ederek arkadaşlar derdimizi anlatmaya çalışacağız. Olur mu? Ve sonra bir tekerleme ezberlemenizi isteyeceğiz. Şimdi bir oyun oynama zamanı arkadaşlar. Oyunumuzun adı Menekşe. Okul bahçesinde el ele tutuşarak karşılıklı iki sıra olalım. Oyun sırası için bir kişi belirleyelim. Diyelim ki bu arkadaşımızın adı Hatice olsun. Şu tekerlemeyi söyleyelim ardından. Oy menekşe menekşe, bizden size kim düşe? Mendilin yere düşe, Hatice düşe, tez düşe. Adı söylenen oyuncu koşar. Karşı diziden gözüne kestirdiği iki oyuncunun arasından geçmeye çalışır. Bakın gider, diyelim ki Menekşe burada. Hemen direktmen Arkadaşlarının arasından geçmeye çalışır. Bunu başardığında arkadaşlarından birini alır, kendi grubuna döner. Başaramazsa da karşı grupta kalır. Oyun böylece sürer gider. Oyuncularının hepsini karşı grupta bırakmak zorunda kalan grup oyunu kaybeder. Öğretmenim bu oyunu şu anda oynayabilir miyiz? Hayır arkadaşlar. Çünkü temaslı bir oyun olduğu için sakıncalıdır. Ama sonrasında oynayabilirsiniz inşallah. Evet, şimdi de bir tekerleme okuyacağız arkadaşlar. Ve sonrasında da siz boş alana yazacaksınız. Pazara gidelim. Pazara gidelim. Bir tavuk alalım. Pazara gidip bir tavuk alıp ne yapalım? Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diyelim. Sakız verdim çiğnedi. Hap hup kırmızı top. Hap puru hap puru hap puru hap puru yiyelim. Öğretmenim bunun şarkısı vardı sanki. Evet. Pazara gidelim, bir tavuk alalım. Pazara gidip bir tavuk alıp ne yapalım? Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diyelim. Happuru happuru şappuru şuppuru yiyelim diye geçiyordu arkadaşlar, hatırlarsanız. Arkadaşlar dersimiz burada bitmiştir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.